Surelerinin, kelime-i tevhid hatimlerinin, özellikle 7 milyar ümmetten 7 milyar salavat-ı şerife kampanyası vesilesiyle dünyanın değişik yerlerinden gelen katılımlarla söylenen salavat-ı şerifelerin, sair kulluklarımızın kusur ve küsürlerine bakmayarak yüce katında kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı alemlere rahmet olarak gönderdiğin, ümmeti olmakla daima iftihar ettiğimiz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, münevver, mutahher, aziz, latif ruhu saadetlerine hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Diğer peygamberlerin cümlesinin evlat, ezvaç, ashab ve etbalarının ve verese-i nebi olan ulema-i muhakkikin, mürşidin-i kamilin, sadat ve meşayih-i kiram büyüklerimizin cümlesinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ve hibe eyledik, vasıl eyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere bil cümle Allah dostlarının, o evliyaullah mukarreb kullarının himmetlerine, teveccühlerine, iltifatlarına, şefaatlarına hepimizi nail eyle. Bu beldeleri fetheden fatihlerin, şehitlerin, gazilerin, mücahitlerin, bil cümle hayrat-u hasenat sahiplerinin, hüsnü niyetle burada toplanmış olan hazirunun, bil cümle geçmişlerinin ve buraya iştirak edememiş radyo ve televizyonları başında dualarımıza amin diyen tüm Müslüman kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına da hediye ediyoruz, ikram eyle. Cümlesinin kabirlerini fazl-ı kereminle pürnur eyle. Ruhlarını şu hediyelerimizden haberdar, memnun ve mesrur eyle. Kabirlerini, kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. İlahi, bir kulun bütün isyanına rağmen bir gün nedamet gözyaşlarıyla ellerini sana